Dünyayı tehdit eden koronavirüs nedeniyle dışarıda kalanlara yardım eli uzatan İstanbul Valiliği'nin Kimse Dışarıda Kalmasın, Misafir Edelim projesi büyük bir mutluluğa imza attı. Pandemi sebebiyle gidecek yerleri olmadığı için valiliğin hizmet verdiği bir otele yerleşen Hüseyin Çetin ve Merve Yılmaz burada tanışıp arkadaş oldu. İki aylık arkadaşlığın ardından evlenme kararı alan çift için Bağcılar Belediyesi Halk Sarayı'nda nikah töreni düzenlendi. Çiftin nikahını Bağcılar Belediye Başkanı Lokman Çağırıcı kıydı. İçişleri Bakanı Süleyman Soylu, İstanbul Valisi Ali Yerlikaya, AK Parti İstanbul Milletvekilleri Tülay Kaynarca, Serap Yaşar, İffet Polat, Mihrimah Belma Satır ve M H P Milletvekili Arzu Erdem de nikah şahidi oldu. Bağcılar Kaymakamı Mustafa Eldivan'ın da iştirak ettiği nikah töreni İstanbul Müftüsü Profesör Doktor Mehmet Emin Maşalı'nın yaptığı duayla sona erdi.
Hüseyin Çetin Beyefendi ile evlenmeyi kabul ediyor musunuz?
Evet.
Merve Yılmaz Hanımefendi ile evlenmeyi kabul ediyor musunuz? Evet. Çiftimizi karı koca ilan ediyorum. Allah hayırlı mübarek eylesin.
Sizleri tebrik ediyoruz.
Buyurunuz, hayırlı olsun.
Hayırlı olsun.